Dolar 31.13 seviyesinde, Euro 33.83 seviyesinde, Euro dolar paritesi 1.0854, altın onsu 2035 dolar seviyesinde, Brent petrol 82 dolarda ve navlun endeksi de 1871 dolar seviyelerinden işlem görüyor. Sınırlı bir yükseliş var. Altında görünen o ki buralarda biraz sıkışmış, biraz zorlanıyor. Onu da söyleyelim. Diğer tüm piyasalar bu kadar agresif yükselirken altının buralarda durması normal. Hatta bir miktar geri çekilme bile beklenebilir. Kısa vade için söylüyorum. Sonrasında da altında ciddi atakları görmeye başlayabiliriz. Onu da belirtmiş olalım. Bitcoin tamamen piyasalardan ayrıştı, koptu gidiyor. Ethereum da öyle. Ama şunu düşünmeyin arkadaşlar. Eyvah fırsatlar kaçtı. Bitcoin 55 bin 56 bin oldu, bu saatten sonra girilmez zaten. 69 bin, 70 bin, 80 bin olsa ne olacak kardeşim? Ya da Ethereum 3200 dolara geldi, bu saatten sonra kazandıracağı altın kadar kardeşim ya da dolar kadar maksimum, ne gerek var buralara girmeye diyenler olabilir. Hayır, öyle düşünmeyin. Bir yığın altcoin var fırsat sunan, daha kıpırdamamış olan bir yığın altcoin var. Bu kadar hızlı bir yükselişte 51 binden 56 bine %10'luk bir hareket, 57 bine gidişte biraz durmak, bakmak lazım. O ayrı bir konu. Ama ufak ufak altcoin'lere çalışmak lazım. Kriptolar hala çok büyük fırsatlar sunuyor. Hem de çok bilindik kriptolar. Yeni çıkmış kriptolar değil sadece. Yeni çıkmış kriptolar arasında da çok büyük fırsatlar sunanlar var. Mevcutun içinde, hatta ilk 10'da, 20'de, 30'da, 50'de olanların içerisinde ciddi fırsatlar sunanlar var. Mesela AVAX hala fırsat sunmaya devam ediyor 39 dolar seviyesinde. Bu yükseliş gösteriyor ki AVAX'ı 150 dolara doğru fırlatacak. Hala fırsatlar var abi. Onun için biraz bekleyin önce. Şu 56 bin seviyesini bir görelim. 56-57 bin seviyelerini bir görelim. Ne olacak burada? Acaba bir omuz baş omuz formasyonuyla aşağıya mı verecekler? Yoksa bu yükseliş eğilimi devam edecek mi etmeyecek mi ona bir bakalım. Ondan sonra arkadaşlar hala buradaki yatay seyrini devam ettiriyorsa hızlı bir şekilde altcoin'lerde en azından pozisyon almakta fayda var diye düşünüyorum. Borsa 9260 puan seviyesinde. Şimdi dünya borsaları bir kere uçtu. Dow Jones, Nasdaq, S&P 500, o bu, işte Almanya'da DAX, Fransa'da Kakaran, İngiltere endeksi, Japonya'da Nikkei, hepsi uçuşa geçti. Asya borsaları nispeten daha az hareketli. Hatta kayıpları vardı. Onlar ufak ufak kayıplarını telafi etmeye başlıyorlar ama diğer gelişmiş ülke borsalarının neredeyse tamamı uçuyor. Altın durdu. Kripto paralar uçuyor. Dolar endeksi de 104, 103, 104, 103 oralarda sakinleşmiş gibi görünüyor. Paritede 1.08 civarında geziniyor arkadaşlar. Bir şey çok sabit duruyorsa tedirgin olmak lazım. Çünkü yukarıya ya da aşağıya çok sert hareketler gözlenebilir. Bizdekini de tutuyorlar, tutuyorlar, tutuyorlar. Yarın öbür gün abi özellikle seçimlerden sonra patlatırlar. Aşağıya doğru bir beklenti içerisine girmeyin. 21 olacak, 20 olacak. Ulan onu ilk biz söyledik zaten Türkiye'de. Hani 21 olacak da demedik. Bir tane uluslararası piyasalarda Ki bir uzmanın 21 lira olabilir söyleminden yola çıkarak Gökalp'le birlikte söyledik hatta. Ama dedik ki 21 olma ihtimali çok düşük. Çünkü Türkiye'de Türk lirası gerçek değerine daha gelmedi ki oradan geri çekilsin. Gerçek değerine gelir, oradan geri çekilir apayrı bir konu. Gerçek değeri nedir? Bugün 50 liradır. Yarın enflasyonla birlikte 60-70 lira seviyelerine gelir. Ha sen oraya doğru götürürsün doları. Biraz geçersin. Diyelim ki bugün 50 lira olan dolar kuru 55-60 liralara gider. Oradan geri çekilir, 45 lirada dengelenir. Bu apayrı bir konu. Ama arkadaşlar olması gereken yer Türk lirası için baktığınızda 50 lira. Ama sen zaten şu anda 30 liradan işlem, 31 liradan işlem görüyorsun ve 31 liralık bir dolar kurunun hala gideceği yer varken daha da inecek demek hayal kurmaktan başka bir şey değil. Başka nelere bakıyoruz? Hep bunları tekrarlıyoruz ama tekrarlamak lazım. İyice, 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 iyice öğretmek, öğrenmek lazım. Ben öğretmiyorum, yanlış anlamayın. Kendim öğreniyorum, o anlamda söylüyorum. Mesela kısa vadeli borcunun finanse edilmesi neredeyse imkansız. Merkez Bankası rezervleri berbat durumda hala. Eksi rezervler devam ediyor swap haricine bakıldığı zaman. Bir yandan da üzerine yeni yeni riskler eklenmeye devam ediyor. Bunlardan bir tanesi cari açık riski. Bir tanesi kısa vadeli borcun üzerine eklenen bütçe döviz riski. Mesela bütçedeki döviz riskini hiç kimse konuşmuyor. Yeni dönemde ihracatın daha da kırılgan hale gelmesi, buradaki firmaların Mısır'a oraya buraya falan filan gitmesi, yani bir sermaye kaçışının olması. Gri liste meselesi bugün çok köpürtülüyor. Gri listeden çıkacağız, deli gibi para akacak falan filan. Hayır kardeşim, gri listeden çıktığın zaman para akmayacak bu ülkeye. Başka şeylere bakmaya başlayacaklar. Gri liste bir miktar normalleşmeyi beraberinde getirecek. Ama günün sonunda sen Londra piyasalarında da kapılarını açmak zorundasın. Yani Türk lirasını tekrar işleme açmak zorundasın. Londra'da Türk lirasını işleme açtığın an adamlar bekliyor. Bu adamlar kurt. Bakacaklar Türk lirasının gerçek değeri ne? Türk lirasının gerçek değerine gelmeden buraya, Türkiye'ye para getirmeyecek. Faizimiz uygun koşullarda, çok yüksek faiz veriyoruz. Hayır, biz yüksek faiz vermiyoruz arkadaşlar. Biz düşük faiz veriyoruz. %40 de olsa, %50 de olsa, %500 de olsa fark etmez. Enflasyonun altında kalan bir faiz oranı, politika faiz oranı düşük faiz demektir. Bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman döviz üzerinde net bir baskı olduğunu görüyorsunuz. Ve bu baskı nedeniyle ne yazık ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervleri erimeye devam ediyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervine bakıyorsunuz. 15 milyar dolarla 30 milyar dolar arasında net rezervler gidip geliyor. Sadece BOTAŞ'ın ödemesine bakıyorsunuz. BOTAŞ'ın ödemesi zaten 30 milyar dolar neredeyse. Bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman Merkez Bankası'nın bu işi kaldırabilecek gücü Yok. Onun için fıldır fıldır dünyayı gezmeye devam ediyorlar. İşte Mehmet Şimşek tekrar Brezilya'ya gidecekmiş. Brezilya'da işte yatırımcılarla görüşecekmiş. Türkiye'ye para getirin diyecekmiş. Gelmezler. Adam Brezilya'da kalır, Türkiye'ye gelmez. Çünkü Brezilya'nın ekonomik koşulları çok daha iyi Türkiye'ye göre. Çok daha güvenilir bir ülke haline geldi. Niye? Doğru para politikaları ve doğru ekonomi politikaları izledikleri için. Sadece para politikasıyla da olmuyor. Aynı zamanda doğru ekonomi politikası izlemen lazım. Üretim odaklı olman lazım. Yeni teknolojileri yakalaman lazım. Tarıma önem vermen lazım. Üreticini desteklemen lazım. Sanayicini köşeye sıkıştırmaman lazım. İhracatçına da doğru döviz pozisyonunu sağlaman lazım ki adam rekabetçi olabilsin yurt dışında. Bunları yapmayacaksın. Ondan sonra Türkiye'ye para getirin. Niye getireyim abi? Götürürüm Brezilya. Çok daha güvenilir. Ha ama bizde Brezilya'ya göre çok daha yüksek faiz oranı var. İyi de sana göre çok daha yüksek faiz veren başka ülkeler var. Irak var, Suriye var, Arjantin var, Venezuela var. Bunlar da sana göre çok yüksek faiz veriyor. Adam riske girecekse bu sefer parasını götürür, senden çok daha yüksek faiz veren bu riskli ülkelere sokar. Özellikle Arjantin seninle kıyaslanabilecek bir ekonomik büyüklüğe ve modele sahip. Onun için bu hayalleri kurmaktan vazgeçmek gerekiyor. Biraz önce söylediğime tekrar geri dönelim. Bir ürün çok sabit kalıyorsa korkmak lazım. Türkiye için bu euro, dolar, sterlin vesairedir. Dünya içinse arkadaşlar altına dikkat edeceğiz. Euro dolar paritesi veya diğer bir ismiyle eşidine bakacağız. O da dolar endeksi arkadaşlar. Bu üçüne iyi bakmak lazım. Şimdi hemen Fed'in açıklamalarına gelelim. Fed Yönetim Kurulu üyeleri diyor ki biz enflasyonu takip etmeye, verileri takip etmeye devam edeceğiz. Verileri takip edeceğiz. Eğer istediğimiz gibi gelmeye devam ederse sorun yok. O zaman faizleri indiririz. Ne zaman indiririz? İşte Haziran diye konuşuluyordu. Şimdi 3. çeyrek diye daha çok konuşulmaya başlandı. Biz de yılbaşından bu yana, hatta Kasım'dan bu yana ne diyoruz? Fed faizleri indirirse en iyi ihtimalle yıl sonuna doğru indirir. 3. çeyrekte indirir. Her çok büyük bir sürpriz olursa yaz aylarında indirir. Haziran'da, Temmuz'da indirir. Şu anki koşullar arkadaşlar hala riskli. Bakın arz odaklı enflasyon kontrol altına alınmış durumda. Neden? İşte petrolü baskılıyorlar, ham madde fiyatları nispeten düştü ya da yatay seyrediyor. Çok büyük bir yükseliş eğilimi yok. Doğalgaz fiyatlarında bir problem kalmadı. Tarımda özellikle tahıl fiyatları acayip yükselmişti. Onlar bir miktar geri geldi, dengelendi. Artık arz odaklı bir enflasyon baskısı yok. Okey. Amerika'da da yok, Avrupa'da da yok, Türkiye'de de yok. Türkiye vergi odaklı enflasyon yaratıyor. Türkiye'de nasıl yok demeyin. Türkiye'de de aslında gıda fiyatları çok daha düşük seviyelerde olabilir ya da ham madde fiyatları çok daha düşük seviyelerde olabilir ama o kadar çok vergi konuluyor ki üzerine. Devletin yarattığı bir enflasyon var. Bakmayın siz. Enflasyonu düşürmek istiyoruz. Kaldırın vergileri o zaman, kaldırmıyorlar. Niye? Çünkü oradan para getirecekler kasaya ki bir şeyleri döndürebilecekler. Dünya evet arz odaklı Enflasyonu frenlemeyi başardı. Bunu da doğru para politikaları sayesinde gerçekleştirdi. Ancak arkadaşlar, hala talep odaklı enflasyon ortada bir yerde duruyor. Konut fiyatları göreceksiniz peyderpey hızlı bir şekilde yükselmeye başlayacak. Araç fiyatları hızlı bir şekilde yükselmeye başlayacak. Dünyadan bahsediyorum. Beyaz eşya fiyatları, arsa fiyatları, elektronik eşya fiyatları peyderpey artmaya başlayacak. Eğer ki bu iş böyle devam ederse. Niye bunu söylüyorum? Amerika'daki, Avrupa'daki işçi, çalışan daha doğrusu hala gelir elde etmeye ve yüksek gelir elde etmeye devam ediyor. Zaten Merkez Bankası başkanları hem Avrupa tarafında hem Amerika tarafında bunu vurguluyorlar. İstedikleri şekilde rakamları aşağıya çekemiyorlar. Öbür taraftan üretim kısılıyor. Bu da arzda bir olumsuz etki yaratıyor. Tamam, arz maliyetleri düşük ama arz da istenildiği kadar çok değil. Şimdi bunu da bir araya getirdiğinizde ekstra bir talep ortamı ciddi hareketleri beraberinde getirecek. En kritik noktayı söyleyeyim arkadaşlar. Bana göre en kritik noktayı söyleyeyim. İnsanların bu süreçte çok ciddi paralar kazanıyor olmaları. Kriptodan kazanıyorlar, altından kazandılar, hisse senetlerinden kazanıyorlar. Düşünsenize geçen sene Amerika'nın en önemli endeksleri patladı. %20, %30 getiriler sağladılar. O da bitmedi. Yeni yılda belki geri çekilir deniyordu. Yeni yılda da yükseliş eğilimlerine devam ediyorlar. Yani yılbaşından bu yana %10, %15, %20 hareketler yapan endeksler var. Şimdi sadece endeks bazlı bakmayın. Bazı hisse senetleri özellikle yapay zeka odaklı, çip odaklı hisse senetlerinde anormal yükselişler oldu. Örnek Nvidia. Çok popüler olduğu için söylüyorum. Nvidia aldı başını gitti. Google'ı, Facebook'u gerilerde bıraktı. Belki Microsoft'un tahtına oturmaya çalışacak. Bilmiyoruz yani. Çünkü acayip gidiyor Nvidia. 2 trilyon dolarlık bir hacme ulaştı, büyüklüğe ulaştı Nvidia. Bütün bunlar toplamda bize şunu gösteriyor. Nvidia tek başına yükselmiyor ki. Nvidia'ya yatırım yapan bir de yatırımcılar var. Büyük yatırımcılar tamam bu işi yatırım amaçlı yapıyorlar. Peki küçük yatırımcılar? Küçük yatırımcılar da ellerindeki parayı arttırmak amacıyla yapıyorlar. Pandemi döneminde acayip bir para akışı oldu. Biliyorsunuz devletler para dağıttı vatandaşa. Onlar da tasarruflara yığıldı. 10 trilyon dolar Amerika'da, 10 trilyon euroya yakında Avrupa'da para dağıtıldı. Vatandaşa, esnafa, ona buna. Dediğim gibi bu paraların önemli bir kısmı tasarruflarda. Bu tasarruflar da öyle euro olarak, dolar olarak kalmadı. Adamlar o paraları hisse senedine, kriptolara, tahvile, oraya buraya yatırdılar. Şimdi para kazandı. Adamın 1000 lirası varsa ya da 1000 doları varsa belki bugün 4000 5000 doları oldu. En kötü ihtimalle 2000 doları oldu. Ekstradan bir 1000 doları daha var. Şimdi bu ekstradan 1000 doları harcayacak bu adam. Onu anlatıyorum size. Dolayısıyla bu ciddi bir talep Enflasyonu oluşturabilir. 2001 sonrasını bir kez daha tarif edeyim size. Türev piyasalar, konut fiyatlarının sürekli artması, 2007'ye kadar bu işin frenlenememesi, özellikle düşük faiz ortamı nedeniyle iyice talebin artması ve türev piyasalardan kazanılan paranın yarattığı korkunç enflasyon ortamı. Şimdi o dönemin 2001-2008 döneminin hızlandırılmışını yaşıyoruz biz. Hızlandırılmışını yaşıyoruz çünkü Amerika Avrupa borsaları olmaması gerektiği kadar hızlı yükseliyor. Bitcoin olmaması gerektiği kadar hızlı yükseliyor. Tamam, yükselmeliydi zaten, hiç sıkıntı yok. Ama olmasından daha hızlı yükseliyor. Ha diyeceksiniz kardeşim Bitcoin'de spot ETF meselesi var. İşte spot ETF'lere olan talep arttı. Rekor üzerine rekor. Niye talep arttı? Çünkü adamların parası var. Tahvilde para kazandı. Ulan dedi artık tahvilde çok fazla kazanç yok. Hisse senedinde para kazandı. Hisse senedinde yeterince kazandık ama daha büyük getiri sağlayabileceğimiz bir kripto alanı var. Paralarını aldılar, oralara götürmeye başladı. Spot ETF'lere götürmeye başladılar. Çünkü spot ETF'ler daha garantili günün sonunda. BlackRock'a vesaireye paranızı emanet ediyorsunuz. Herhangi bir borsaya da güvenmek zorunda değilsiniz. Bitcoin alsat işiyle de uğraşmak zorunda değilsiniz. Koskoca BlackRock sizin adınıza yapıyor. Velhasıl arkadaşlar, bu paralar katlandı da katlandı. Evet, arz enflasyonu frenlendi ama talep enflasyonu hala ortada.